Merhaba, Milli Eğitim Bakanlığı Ölçme, Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nce hazırlanan Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi Ocak iki bin yirmi örnek sorularıyla karşınızdayız. Çoğu insan zekaya inanır. Ben inanmıyorum. Bizi birbirimizden ayıran emektir. Aziz Sancar. Bu söz aşağıdaki ayetlerden hangisiyle ortak bir mesaj içermez? Mesaja bakıldığında bizim emek ve rızık konusunu hatırlamamız ve özellikle insanın gayretini içeren, çabasını içeren emeği dikkate almamız gerektiğinden bahsediliyor. Biz burada ortak mesajı içermeyene dikkat edeceğiz. A şıkkında bilsin ki insan ancak çabasının sonucunu elde eder. Çaba emeği ifade ediyordu. Dolayısıyla ortak mesaj içerir. Erkeklerin de çalıştıklarından nasipleri vardır. Kadınların da çalıştıklarının nasipleri vardır. Ayeti, Nisa suresindeki ayet emekten, çabadan bahsediliyor. Dikkat ederseniz çalışmadan bahsediyor. C şıkkında Allah'ın sana verdiğinden ahiret yurdunu kazanmaya bak ve dünyadan da nasibini unutma. Elbette ki ahiret yurdunu kazanmaya çalış, gayret et, çaba sarf et ama dünyadaki nasibini, yani rızkını, rızkın için emeğini de ihmal etmekten, etmemekten bahsediyor. Dolayısıyla C şıkkı da ortak bir mesaj içerir. D şıkkına baktığımızda sizi bir tek nefisten yaratan ve ondan da eşini yaratan, ikisinden birçok erkek ve kadın üretip yayan Rabbinize itaatsizlikten sakının. Yani ona karşı gelmeyin anlamında bir e, sure, bir ayet. Dolayısıyla D şıkkı yukarıda Aziz Sancar'ın verilen emekle ilgili sözüyle ortak bir mesaj içermemektedir. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacak. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Osmanlı döneminde herkese meyve vakfını kuran kişi bağ ve bahçelerini bu vakfa bağışlamış, meyvelerin olgunlaştığı mevsimlerde bahçelerinin şenlenmesini, mahsul devam ettiği müddetçe herkese bu meyvelerden dağıtılmasını ve yedirilmesini istemiştir. Yapmış olduğu bu bağış sayesinde vefatından sonra da insanlara faydalı olmayı amaçlamıştır bu kişiler. Özellikle yukarıdaki metinde e, dikkat etmemiz gereken hususları ifade etmeden önce sonu, soru metnini okuyup sorumuzun çözümüne geçelim. Metinde sözü edilen kişi ile ilgili aşağıdakilerin hangisi kesinlikle söylenebilir? Özellikle burada dikkat edilen kesinlikle sözüyle dikkat etmemiz gereken hususu kısaca özetledikten sonra şıklara geçelim. Metnin içerisine bakıldığında sadaka çeşitlerinden olan sadaka-i cariyeden bahsedilmiştir. Sadaka-i cariyenin anlamını hemen hatırlamaya çalışalım. Sadaka-i cariyenin anlamı kişi öldükten sonra da yapmış olduğu iyilikten sevap kazanmasını ifade ediyordu. Dikkat ederseniz herkese meyve vakfı kişi vefat ettikten sonra da mahsullerden insanların faydalanmasından bahsediliyor. Dolayısıyla şıklara bakıldığında A şıkkı zekat ibadetinin hangi mallar ile yapılacağını bilmektedir. Elbette ki bilmektedir denilebilir ama kesinlikle söylenebilecek bir şey değildir.
B şıkkı sadaka-i cariye hükmünde bir hayır işlemiştir. Ki cevabımız B şıkkı olacak ama C ve D şıklarını da okuyalım. Çünkü yapılan iyilik veya yapılan davranışta sadaka-i cariyenin hükmünde bir e, hayır veya hayırı da iyilik olarak da ifade edebiliriz. C şıkkı yaptığı bağış ile fıtır sadakasını da ödemiştir. Fıtır sadakası Ramazan ayında ödenen bir e, sadakaydı. D şıkkı malının bereketlenmesini sağlamıştır. Bu dolaylı bir sonuçtur. Ancak burada kesinlikle söylenebilir sorduğu, sorduğu için B şıkkındaki sadakayı cariye hükmünde bir hayır işlemiştir. Kesinlikle söylenebilecek bir e, sözdür. Üçüncü soru. Hazreti Musa kendisine inananları Firavun'un zulmünden kurtarmak için Allah'tan aldığı vahiy ve çevresindekilerle yaptığı istişareler doğrultusunda bir plan yaptı. Bu plan gereği iman edenlerle birlikte gece vakti yola çıkarak bir suyun kenarına kadar ilerledi. Bu esnada kendisine inananlarda büyük bir korku ve endişe fark etti. Bunun üzerine hayır korkmayın, eminim ki Rabbim benimledir, bana bir çıkış yolu gösterecektir dedi. Hazreti Musa'nın bu tutumu aşağıdaki kavramlardan hangisine örnek oluşturur? Öncelikli olarak paragraftaki Hazreti Musa'nın bu tutumunun ne anlama geldiğini veya hangi kavramla iliştirilebileceğini bir düşünelim. Dikkat ederseniz Hazreti Musa kendisi bir plan yapıyor ve bu planın gereklerinin e, gereklerinin tümünü yerine getiriyor. En son kendisi ve inananları korku ve endişeye kapılınca o sonucun Allah'tan geleceğini düşünerek, yani tevekkül konusuyla bağlantısını kuralım. Sonucun Allah'tan geleceğini ki kendi üzerine düşeni yaptığını ifade edercesine eminim ki Rabbim benimledir, bana bir çıkış yolu gösterecektir diyor. Şıklara bakalım. Tevekkül, tövbe, takva, şükür. Öncelikle burada bilmeyebileceğinizi düşünerek takva kavramının Allah'tan korkmak veya Allah'a saygı duymak anlamına geldiğini ifade edeyim. Şıklara bakıldığında Hazreti Musa'nın plan programını yaptıktan sonra, bunun için gece yola çıktıktan sonra, yani üzerine düşeni yaptıktan sonra sonucunu Rabbinden beklemesi tevekkül kavramıyla ilgilidir. Dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Bu metinde zekatın farz olması için gerekli olan Müslüman olmak, akıl sağlığı yerinde olmak, ergenlik çağına gelmiş olmak, nisap miktarı mala sahip olmak şartlarından hangilerine değinilmiştir? Hazreti Peygamber Muaz bin Cebel'i Yemen'e vali ve hakim olarak gönderirken ona şu talimatı vermiştir. Ey Muaz, Yemen halkını öncelikle Allah'tan başka ilah olmadığını, benim de Allah'ın elçisi olduğumu bilmeye ve tanımaya davet et. Eğer bunu kabul ederlerse onlara beş vakit namazın farz kılındığını anlat. Bunu da kabul ederlerse Allah'ın kendilerine zekatı farz kıldığını haber ver. Bu zekat zenginlerden alınır, yoksullara verilir denilmektedir. Özellikle sorumuzun içeriğine, paragraf kısmına veya öncülüne bakıldığında çeşitli mesajların içerildiğini görmekteyiz. Nitekim Allah'tan başka ilah olmadığını, benim de Allah'ın elçisi olduğumu bilmeye ve tanımaya davet etle kasıt, onları Müslümanlığa davet et. Müslümanlığın şartlarından bir tanesi kişinin te- kelime-i şehadet veya kelime-i tevhidi kabul etmesi ve ifade etmesiydi. Dolayısıyla Müslüman olmayı temel gereklilik olarak görüyor. Bunun için birincisini kesinlikle kabul edebiliriz. Geçelim ikincisine. Akıl sağlığı yerinde olmak. Paragrafın içerisine bakıldığında akıl sağlığı yerinde olmakla ilgili herhangi bir içerik söz konusu değildir. Ergenlik çağına gelmiş olmak, yine paragrafa bakıldığında sorumuzun paragrafın içeriğinde doğrudan ergenlik çağının ifade edildiği bir söz veya bir içerik söz konusu değildir. Son dördüncü kısma baktığımızda nisap miktarı mala sahip olmaktan kasıt şunu bağlantı, şununla bağlantı kurabiliriz. Bu zekat zenginlerden alınır ve yoksullara verilir. Dolayısıyla nisap miktarını hatırlayın. Kişinin malının zekat vermeye yakın, zekat vermeye ulaşmış olması demekti. Dolayısıyla zengin olması gerekliydi kişinin. D şıkkı şu son sözle, şu son cümleyle bağ, ilintili veya bağlantılı kurulabileceğinden dolayı bir dört olacak şıklarımızda. A, B, C, D şıklarına baktığımızda bir ile dört B şıkkında var. Cevabımız B şıkkı. Beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Yıldızlar bir adım yolundan şaşmaz, dağlar haddin bilir, denizler taşmaz, karıncanın yükü boyunu aşmaz, bunca dengelerin farkında mısın? Bu şiirin vermek istediği mesaj aşağıdaki ayetlerin hangisinde yer almaz? Birinci sorudaki örnekte olduğu gibi biz burada öncelikli olarak bizim şiirde, verilen şiirde temel mesajın ne olduğunu üzerinde fikir yürütelim. Şiire dikkat edildiğinde evrende her şeyin bir ölçü ve düzene göre yaratıldığını içermektedir. Evrende yaratılan her bir varlığın kendi görevlerini eksiksiz bir şekilde yerine getirmesinden bahsedilmektedir. Şıklara buna göre bakalım. A şıkkı o her şeyi yaratmış ve yarattığı şeyleri ölçü, belirli bir ölçü, bir ölçüye göre takdir etmiştir, yaratmıştır. Dolayısıyla yer alır. Biz gökleri, yeri ve her ikisi arasında bulunanları ancak hakka ve hikmete uygun olarak yarattık. Hak ve hikmet, hikmet kavramı ve hak kavramı ölçü, düzen çerçevesinde değerlendirilebilir. Yani yer alır. C şıkkı Allah hakkın ta kendisidir. Onu bırakıp da taptıkları ise batıldır. Şüphesiz Allah yücedir, büyüktür. Dikkat ederseniz tek inanılması gereken Tanrı'nın Allah olmasından bahsediliyor. Dolayısıyla evrendeki, yani şiirimizdeki evrendeki ölçüyle ilgili herhangi bir bağlantısı kurulamaz. D şıkkına da bakalım.
D şıkkında o yedi göğü tabaka tabaka yaratandır. Rahman'ın yaratılışında hiçbir uyumsuzluk göremezsin. Yani ölçü ve düzen görürsün anlamında. Bir kere daha bak. Hiçbir çatlak, hiç ve düzensizlik görüyor musun? Dolayısıyla evrende her şey bir düzen içerisinde mesajı vermektedir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacak.